Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltından bahsedeceğiz. Size olan, size olan hisleri, duyguları, bilinçaltı, olası gelecekte nasıl bir hamlede bulunacak, nasıl bir ilişkiyle e, ilişkiniz ilerleyecek? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Zamanlı zamansız bir açılım. Ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza pat diye çıkar isem bu açılım sizlere özel olacak arkadaşlarım. Hadi bakalım, gözlerinizi kapattınız. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere söylediniz. En derin bilinçaltına inerekten size olan, size karşı olan duygu, düşünce, kalben hissettikleri ve eyleme geçirecekleri neymiş? Ee, bakalım aklınızdaki kişinin ismini söyledik. Uyumlanmanız için abone ol butonuna mutlaka tıklıyorsunuz arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltına giriyoruz. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi size karşı, size karşı yani düşüncesinde öyle güçlü bir döngüden geçmişsiniz ki evet sen benim için çok güçlü bir eril enerjisin, çok güçlü bir dişil enerjisin. Ee, senin yanında ben güç buluyorum ama seninle bağlarımı kopartmak zorunda kaldım. Ama tekrardan kendimi gösterme enerjisine geçeceğim. Yani seni unutmadım, unuttuğumu zannetme. Seni gerçekten çok istiyorum, çok özlüyorum. Bir şekilde seninle karşılaşma döngüsüne gideceğiz diyen bir enerjiye sahip. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarımızın geçmişten gelen bir takım sıkıntıları var. Yani nedir sıkıntılarınız? Sizin geçmişiniz olabilir, aklınızdaki kişinin geçmişi olabilir, e, hayatıyla alakalı yani e, yasaklı bir takım olaylar yaşamış olabilir. E, hayatında bir engel vardır, sizi hayatına almıştır. Blokajlı bir ilişki yaşıyorsunuzdur. E, ve burada merkezi vurgularda liderlik taslayan, bu ilişkide benim dediğim olacak. Ben ne istiyorsam o şekilde ilerleyecek. Bu konuyu böyle bil. Yani liderlik, hani ben ne istiyorsam o olacak. Buna kabul, bunu kabul edeceksin. Yani sanki böyle başına buyruk, kafasının dikine giden bir enerjiye sahip aklınızdaki kişi. İletişimsel boyutlarınız mücadeleyle başlayacak. yedinci ay içerisinde yedi on yedi yirmi yedi Temmuz aralıklarında iletişimlerin konuşulacağı, iletişimlerin devreye girileceği, sosyal medya yahut Instagram yahut herhangi bir sosyal hesaplardan size ulaşması ve bir şekilde kendini gösterme vurgularında bulunacağı bir alan içerisinde. Şu anda e, düşüncesine bakacağız arkadaşlar. E, ve burada evet biliyorum sana yaptıklarım ve yaşattıklarım için benden nefret ediyorsun diyen bir aklınızdaki kişi var. Biliyor, yani sizin bir takım canınızı yakmış arkadaşlar. Nasıl? Yalanlar söyleyele, söyleyerek, e, Ya da e, geçmişte yaşamış olduğu bir takım e, hatalar yaparak, karalama politikasına girerek, yani zorunda kaldığı bir takım olaylar olmuş arkadaşlar. Nasıl? İletişimi kesmek zorunda kaldım. Seninle bağlarımı kopartmak zorunda kaldım. Biliyorum bu süreçte benden nefret edebilirsin enerjisinde. Ee, ve burada geçmişten gelen bir takım yakalamalarınız var. Yani nedir? Yasaklı bir döngü. İlişki vurgularınızı üçüncü bir kişiye dahil etmiştir. Bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da e, her şeyi ortaya çıkartacak, çıkarttığınız bir konu var. Bunu tekrar gündeme getireceksiniz. Evet, ben yakalandım. Her şey ortada. Söylenecek bir kelime yok artık. Bunu böyle bil. Yani net enerjilerde ama o kadar da yakalanmaların vermiş olduğu bir nefret ve aynı zamanda psikolojik enerjilerden geçen bir en, e, psikolojik bir e, algısı var açıkçası aklınızdaki kişinin. İletişimsel konularda basiriyetsizlikler ve olumsuzluklar yaşıyor. Evet, ben seni aramak istiyorum, sesini çok özledim, iletişime geçmek istiyorum. Ama şu an öyle bir karın ağrım var, öyle bir sıkıntılar yaşıyorum ki kendi alanımda ne yapacağımı, ne edeceğimi inan ki bilmiyorum diyen bir enerjiye sahip. E, nefes bile alamıyorum diyen, olumsuzluğun üzerine olumsuzluk gelen, iş hayatı, aşk hayatı, ailevi vurguları, her şey üst, sağlık vurguları, her şey bir anda üst üste gelmiş bir enerjiye sahip. İletişimleriniz kopmuş, evet, düşünce olarak olası gelecekle alakalı seninle ilgili bir son düşünmüyorum. Düşünemedim. Korkularım vardı, gelecekle alakalı korkularım vardı, senin niyetin ciddiydi ve ben buna hazır hissetmiyordum kendimi diyen bir blokaja sahip. E, lider yapısı olan bir karakter, eğer böyle bir ilişki istiyorsan bunu kabullenmek zorundasın diyen liderlik, e, liderlik yani bu ilişkide benim dediğim olacak, ben ne diyorsam o olacak diyen bir enerjisi var. Aslında sizinle o kadar çok ortak özelliğe sahip ki bunun da farkına varmış. Çünkü sizin yanınızda mutluluğu yakalayan bir aklınızdaki kişi. Mücadelesi yedinci aydan sonra iletişimsel boyutlarla durumunu, vaziyetini, kendi ailesinden geçen sıkıntılarını, sağlık durumlarını, başından geçen bir takım kaza, olaylarını size bir şekilde dile getirecek ve anlatacak e, durumlar var arkadaşlarım. Evet, sizi sevgisinin hala devam ettiğini, sizi gerçekten çok sevdiğini, iletişimsel boyutlarla ya da ben dediğim gibi sosyal medya aracıyla size yazım enerjisiyle gelecek bir mücadelesini gösteriyor. Kendisini gösterme döngülerinde olan ve bu döngülerde kendisi baba olabilir, babaç bir karakter olabilir ya da kendi işinin patronu olan bir döngüsü olabilir. Kendi işiyle, hareketleriyle, tavrıyla yine bir şekilde kendini gösterecek bir hamlede bulunacak arkadaşlarım. Aşk ve tutku bağlarınızda yasaklı ya da hayatınızda üçüncü kişilerin devreye girdiği bir takım konular olmuş. Ee, annelik enerjisi. Siz anne olan bir kadın olabilirsiniz ya da o, aileden kaynaklı kend, e, aklınızdaki kişinin annesi olabilir. Çocukları olan bir bayan olarak nitelendirebiliriz ya da bunu.
Ee, bazı konularda pişmanlık yaşıyor kendi alanında yaşattıkları bir takım olaylardan kaynaklı ee, ve diyor ki evet ben sana bunu yaşattım ama ondan da kopamıyorum. Çünkü nedir? Çocuklarımın annesi. Ben babaç bir karakterim, yaptıklarımdan dolayı pişmanım. Eşiniz olabilir, evlisinizdir. Eşiniz hata yapmış olabilir, üçüncü kişilerle görüşmüş olabilir, bunu yakalamış olabilirsiniz. Ee, ve sizden kopamama, pişmanlığını dile getirme gibi durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ya da tam tersi, aklınızdaki kişi evli olabilir, babaç bir karakter olabilir ee, ve eş faktörüyle alakalı bir takım pişmanlıkların ve her şeyin ortaya çıkar, çıktığı bir döngüden geçtiği için basiretsizliği ard arda gelen olumsuzluklar yaşayan bir enerjiye sahip. İletişimsel boyutlarınız devreye girecek dedik. Eşit enerjilerde, eşit vurgularda. Evet, siz zamanında çok beklemişsiniz aramanız, aramasına. Ama sizin o beklediğiniz vurgularda gelmeyen bir aklınıza kişi var. Çok tez vakitte iletişimlerinizi eşit enerjiliklerde, yani şöyle bir kutlamada, bir davette ya da herhangi bir şeyde size gelen bir mesajda devamı gelecek bir döngü diyebiliriz arkadaşlarım iletişimsel boyutlarınızda. Şimdi <laughs> olası gelecek enerjilerinizde aklınızdaki kişiyle eylemler, ilişkiler, vurgular nasıl ilerleyecek bizi daha da detaylandırsın. Hadi bakalım. Size daha çok değer verecek ortak arkadaşlarınız varsa ortak arkadaşlarınızla alakalı bir takım destek alacağınız, konuşmalar yaşayacağınız, ortak arkadaşlarınızla aynı alana gireceğiniz bir döngü yaşayacaksınız. Aynı bir ev ortamı dedi. Siz birlikte bir ev ortamına girebilirsiniz ama bu ortamda tedirgin bir döngülerden geçirebilirsiniz. Çünkü bu döngüde iletişimsel boyutlarınızda olumsuzlukların yaşayacağı bir konunuz var. Aynı ev vurgularında, yani evliliğe adım atarken sıkıntıların yaşayacağı, tarihlerin sıkıntıya döküleceği, ailelerin birbirine gireceği ya da e, ev konusunda bir takım problemler yaşayacağınızın döngüsü olarak nitelendirebiliriz. Evet arkadaşlarım, İhaneti affetme enerjisi, yalanı affetmişsinizdir, ihaneti affetmişsinizdir. Beyaz bir sayfa, hani hiçbir şey olmamış gibi sizin karşınıza çıkma, korkularıyla yüzleşme gibi durumlar yaşayacak. Aklınızdaki kişi bir şekilde adımlar atacak. Sıkıntılı süreçlerden geçeceğiniz bir döngü olacak. Belki de e, tam böyle e, nedir? İhaneti affetme enerjisi tam böyle mahkeme döngüsünden dönmeleriniz. Evlilik arifesi enerjilerinizin tarihlerinin uzaması, duygusal bir boşluğa ile gitmeniz. Öyle bir yelkenler var ki hayat enerji, enerjinizde olası gelecekte hem duygusal bir boşluk yaşayacaksınız, e, sıkıntılı süreçler yaşayacaksınız ama bu döngüde ortak arkadaşlarınızdan çok büyük destekler alacaksınız. E, bir şekilde affetmeleriniz olacak, yalanı, ihaneti, bir takım olayları affetme gibi durumlarınız söz konusu. E, ve burada arkadaşlarım öyle bir yüksek bir konumunuz olacak ki o kapıdan ikiniz de gireceksiniz. Bir davete, e, arkadaşınızın bir davetine Ya da tesadüfen karşılaşacağınız bir mekanda, bir ortamda e, tekrar bağlarınızın birleşeceği, iletişimlerinizin geçeceği bir konu olacak. E, bir tatil enerjisinde yeniliğe açılı, açılayım derken yine geçmişinizin kapınızı çalması an meselesi olacak arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sıkıntılı vurgularda, bu ilişki vurgularınızda ansızın sağlıkla alakalı böbrek, kaşıntı, bir takım olaylarınızın devreye girmesi gündemde olabilir. Sırt batmalarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgi ve kalp enerjilerinizin ortak enerjilerinizde buluştuğunu, tekrardan eğer bir ayrılık varsa sevgiyle tekrardan bir araya geleceğiniz bir ortam bulacaksınız. Aynı evin içerisine girecek ya da bir ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıyacağınız bir konu olacak. Bazı arkadaşlarımızın sağlıkla alakalı bir durumun devreye girmesi, ailesel bir takım problemleriyle alakalı uğraş enerjisinden dolayı birazcık sıkıntılı süreçler yaşayacağını, iş odaklı vurgularında daha yoğunluk sergileyeceğini, sizi biraz, birazcık strese sokacağı bir döngüde olacağını söylüyor. Evet, siz onun bir takım yalanlarını, ihanetlerini affetmiş olabilirsiniz. Gözleri felfecir okuyan bir karakter. Aklınızdaki kişi güzel bir biri gördüğünde, birini gördüğünde bakan bir enerjiye sahip. E, hayat enerjisinde sinsi bir dişil enerjinin olduğunu, hareket gözleriyle, bakışlarıyla, hareketleriyle, hamleleriyle aklınızdaki kişinin hayat enerjisine çok fazla müdahale ettiğini de söyleyebilirim. Olası gelecekte de bu şekilde devam etme enerjileri olacakmış. Şimdi arkadaşlar son olarak da soru soralım. Aklınızdaki kişiyle e, sevgi bağlarınızda ne gibi bir olay olacak? Bu ilişkinin sonu neyle, neyle sonuçlanacak diye soru, soralım. Bize net detaylandırsın. Sonra da açılımımızı, açılımımızı sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi ikimizin arasında en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi güven problemi. Bu güven problemini aştıktan sonra aramızdaki üçüncü kişileri devreden çıkartırsak her şey yoluna gireceğini düşünüyorum. Evet, seni gerçekten çok özledim. E, e, sık sık rüyalarıma giriyorsun, seni imgeliyorum, seni düşünüyorum enerjilerinde ve kadersel bağlarımızın bir olduğuna ben çok inanıyorum. Hayat bizi bir şekilde tekrar bir araya getirecek. Öyle bir fırtınalı sıkıntılar yaşıyorum ki hep böyle e, ulaşabilecek bir döngü bulamıyorum. Kendi alanımda çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Sana karşı hem özlem hem tutku hem aşkın birleştiği döngülerdeyim. E, yaptıklarımdan dolayı o kadar çok utanç yaşıyorum ki kendi alanımda. İhanet yaşattığım için, sana yalanlar söylediğim için. Keşke onu, keşkeleri olan bir karakter. Kaybetmekten o kadar çok korktuğum şey başıma geldi. Seni kaybet, yani siz de aynı şekilde kaybetmekten çok korkmuşsunuz ama korktuğunuz şeyler bir şekilde başınıza gelmiş. Şimdi arkadaşlar E, duygusal bir bağ enerjilerinizin yoğun olacağı, e, çok dualar ettiğiniz bir döngünün kapısının açılacağı. Evet, siz göze nazara çok fazla geliyorsunuz. Sevgi bağlarınızda fotoğraflandırdığınız zaman ya da o anınız çok güzel geçtiği zaman çevrenizdeki insanlar tarafından ya göze ya nazara geliyorsunuz. Kavgalarınızın döngüsü bundan kaynaklı oluyor. Olası gelecekte mutlaka muradınıza ereceksiniz. Ee, yaz aylarında özellikle Temmuz ayından itibaren çok güzel yenilikler girecek hayat enerjinize. Evet, siz beklemedesiniz. Beklediğiniz konu evlilik, alyans, bu son, yani ne olacak bunların durumu ya da bizim durumumuz ya da bizim ilişkimiz evliliğe gidecek mi? Muradınıza ereceksiniz arkadaşlar. Ne düşünceniz varsa yüzükle, ciddi bir beraberlikle yahut aklınızdaki kişinin herhangi bir yüzük enerjisi varsa bunun sonucuyla alakalı muradınıza ereceksiniz. Ee, çok dua etmişsiniz, çok beklemişsiniz. E, aklınızdaki kişi artık gözlemlediği konular var. Kendi hayat enerjisindeki kim hatalı, kim yanlış. Artık hani o ıı, nasıl diyeyim, kör olan gözlere açılması, duyu, duyumların, duymayan şeylerin duyulması, başkalarından duyduğu şeyleri kulak, kap, kulak kapamasının artık kendisinin duyulması, duyması, tamamen her şeyi ortaya çıkartma, artık her şeyi kendi gözleriyle, kendi bakış açısıyla görmenin e, şeyini yaşayacak, enerjisinde olduğunu görecek. Evet, size karşı sevgi besliyor ama bir takım blokajları var. Bunları aşarak bir şekilde size karşı adımlar atacağını da söylemek istiyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.